SADAT Savunma Kurbağa Adam Eğitim Paketi, Deniz Kuvvetleri Örnek Eğitim Paketleri, Su Üstü Harekatı Eğitim Paketi, Su Altı Harekatı Eğitim Paketi, Kurbağa Adam Eğitim Paketi, Denizde Arama Kurtarma Harekatı Eğitim Paketi. Deniz Kuvvetleri Örnek Eğitim Paketlerimizi incelemek için web sitemizi ziyaret ediniz. Eğitimlerimiz örnek eğitim paketlerimizle sınırlı değildir. Kurbağa Adam Eğitim Paketi. Uluslararası geçerliliği olan Tek yıldız tüplü dalış sertifika seviyesinde balık adam eğitimi, denizden karaya çıkış usulleri ve denizde ilk yardım konularında eğitimler verilir. Eğitim konuları: Kurbağa Adam eğitim kurslarında çeşitli dalış ekipmanları kullanılarak havuz, deniz, ilk yardım simülasyon kiti, deniz canlıları gibi araç ve gereçler kullanılarak gece ve gündüz şartlarında denize olan ünsiyet arttırılarak deniz harekatına yönelik yüzme kursu, kurbağa adam kursu, can kurtaranlık kursu ana konularında eğitimler verilerek su içindeki operasyonlar için gerekli kabiliyetler kazanılmış olacaktır. Kurs başlangıç yeterlilik kriterleri. Kursun takip edilebilmesi için kursiyerlerin bazı eğitimlerden geçmiş ve bu eğitimler sonucunda belirli yetenekleri kazanmış olması gerekmektedir. Bunlar asgari olarak temel askerlik kural ve tekniklerinin bilinmesi, on beş kilo sırt çantası ile yedi bin iki yüz metre mesafenin elli iki dakikanın altında tamamlanabilmesi, yüz elli metre mesafenin dört dakika içerisinde serbest yüzerek tamamlanabilmesidir. Seviye tespiti için yapılacak olan test ve değerlendirmede, kurs takibi için yeterlilik kriterleri uygun bulunan kursiyerler, Kurbağa Adam Eğitim Kursu'na kabul edilir. Eğitim sonunda kazanılacak kabiliyetler. Kursiyerler, Kurbağa Adam kursu sonucunda temel dalış tekniklerini bilme ve uygulayabilme, dalış malzemelerini tanıma ve kullanabilme, sualtı fiziğini bilme, ileri dalış tekniklerini bilme ve uygulayabilme, boğulan kişiye müdahale kurallarını bilme imkan ve kabiliyetine ulaştırılırlar ve yapılacak nazari ve ameli test ve değerlendirme sonucunda başarılı olanlara Kurbağa Adam kursu sertifikası verilir. Kursun süresi. Kurbağa Adam kursu teorik, nazari ve simülasyon eğitimleri olarak toplam dört haftalık bir programdan oluşmaktadır. Kurslarımıza kimler katılabilir? Tüm eğitim ve danışmanlık hizmetlerimiz dost ve müttefik ülkelerin silahlı kuvvetleri ve polis teşkilatlarına mahsustur. Eğitimlerimize bireysel katılım mümkün değildir.